Şanlıurfa'ya gittim. altı metrekarelik odada, altı metrekarelik odada dokuz çocuk yatıyor. Yanlarında da anneleri. O tablo yirmi birinci yüzyılın Türkiye'sine yakışmıyor. altı metrekarelik alanda dokuz çocuk annesiyle beraber. Neymiş? Tedavi görecekmiş. Neymiş? A K P sağlıkta devrim yapmış. Senin yaptığın devrim buysa e zaten biz seni çok iyi biliyoruz. Ayakkabı kutularında devrim yaptılar onlar. Para kasalarında devrim yaptılar onlar. Tüy bitmemiş yetimin hakkı nasıl çalınır? Orada devrim yaptılar bunlar. Kul hakkı nasıl yenir? Orada devrim yaptılar bunlar. En temiz olan dini duygularımızı, manevi duygularımızı nasıl istismar ederiz? Orada devrim yaptılar bunlar. Artık bu partiden kurtulma zamanı gelmiştir. Artık bu partiden Türkiye'nin kurtulma zamanı gelmiştir. Türkiye'nin vicdanı A K P'yi kabul etmiyor artık. Efendim sağlıkta devrim yapmışlar, dönüşüm yapmışlar. Ne zaman sağlıkla ilgili bir derdin olsa elini cebine atacaksın. Yani bunlar sigortalıydı. on ayrı yerde para istiyorlar. on ayrı yerde. Telefon ediyorsun randevu istemek için. Para tık kesiliyor. Niye kesiliyor? Alo yüz seksen iki. Telefon açıyorsun kesiliyor. Doktora gidiyorsun kesiliyor. İlaç alıyorsun kesiliyor. Ya şu tahlillerimi erken yapayım diyorsun kesiliyor. Ameliyat olacağım kesiliyor. Ayakkabı kutularından sizin dediğiniz gibi kesilmiyor. Orada istifleniyor. O nedenle bunların yaptığı sağlıkta dönüşümün faturası nedir? Faturası nedir? altmış dokuz yıldır ilk kez, bakın altmış dokuz yıldır ilk kez bebek ölüm oranı arttı. iki bin on ikide binde yedi nokta dört iken bebek ölüm oranı iki bin on üçte yedi nokta sekize yükseldi. Bütün dünyada bebek ölümleri düşerken bunlar sözde sağlıkta dönüşüm yaptılar, bebek ölüm oranı arttı. Geldiğimiz nokta budur. Değerli arkadaşlarım, eğer kendilerine kaçak saray yaptıracaklarına Şanlıurfa'ya hastane yaptırsalardı bu tablolarla biz karşılaşmazdık.